Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim. Estağfirullahel kerim. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat. Rahmeti Rabbimin bereketi üzerimize olsun, üzerinize olsun. Hamdolsun Yüce Mevla'ya şükürler olsun. Salat ve selam olsun Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Bir şeyi iskelet olarak tanımak, yüzeysel olarak bilmek, onun lezzetine, onun hazzına erememek demektir. Veya körü körüne yapmak demektir. Bilmeden yapmak bir işi, önemli işi, hayırlı işi, faydalı bir işi bilmeden yapmak taassup içerir. Bu nedenle her yaptığımız iş, ister dünyalık olsun, ister ahiretlik, ister dini, ister milli, bilinçli yapacağız. Bilerek, kural ve kaidesini öğrenerek yapacağız. O zaman lezzet alır, haz duyar. Ne yediğini bilmezse insan ondan lezzet alır mı ya? Yediğini bir deme. Ha, birlikte yiyelim yani. Bir tadına bakalım yani. İçeriğinde neler var, neler yok, değil mi? Ya, onun için yaptığınız işleri ben yaptım oldu demeyin yani. Bilin, kuralını, kaidesini bilin. Ömür boyunca bak namaz kılıyorsun. Kılıyoruz yani. Elhamdülillah. on yaşından beri, on beş yaşından beri, kırk seneden bu yana namaz kılıyorsun. Ulan bir lezzetine bak. Bir tadına bak. İçeriğinde neler var?
Bir öğren. Yani ha, ha, hakikaten böyle eğilip kalkıyorum ben sadece yaptığımı bilinçli mi yapıyorum? Neden yapıyorum? Niçin yapıyorum? Benim bu yaptığım namazın içindeki bu bunlar, namazın öncesindeki yaptığım hazırlıklarım farz mıdır, vacip midir, sünnet midir, ahsen midir, mübah mıdır, sevap mıdır, ne kadardır, nedir, nasıldır? E bunları bir öğrenelim. E, bilmesek zaten yapamayız mı yani? Yapamayız da, doğru biliyorsunuz ya. Ama bir tekrar edelim yani. <clears throat> Evet, namaz gibi tatlı, namaz gibi şeker bir amelin tadına bakalım. İçeriğine bakalım. Evvela ki namaza durmadan önce yapacağımız fiiller, ameller, işler vardır. Onlar bilelim. Namazdan önce namazın dışındaki farzlar nelerdir? Şartlar nelerdir? Öğrenilecek olursak kelimeler halinde ezberledik zaten onları. Hadesten taharet, necasetten taharet, setrul avret, istikbal, kıble, vakit, niyet deriz. Dururuz orada. Namaza öyle gireriz. E bakalım ahvaline, hadesten taharet neymiş, necasetten taharet neymiş? Bakalım mı? He, bakalım. Hadi bismillah. Namaz kılmak için abdestli olmak şarttır. Abdestsiz namaz olmaz ve kılınmaz. Haramdır. Abdestsiz Allahu Teala'nın huzuruna namaz kılmak için durulmaz. İnsanda bir haya olmalı, edep olmalı, utanma olmalı. Ben Rabbimin huzuruna çıktım. En çok kirlenen uzuvlarım, elim, ayağım, gözüm, kulağım. Bu uzuvlarımı her yere dokunuyor. Nereye dokunduğu belli değil. Bunları bir temizlemem lazım deyip abdest almanın Rabbimin huzuruna çıkarken, işte abdest almak hadesten taharet demektir. Hadesten temizlenmek demektir. Abdest. Neymiş arkadaşlar? Abdest almak Duymadılar ki. Hadesten taharete abdest almak denir.
Necasetten taharet, necasetten taharet.
Necasetten taharet başka, o değil.
Necasetten taharet.
Hayır, hadesten taharet diyorum bak.
Hadesten
Hadesten taharet abdest almaktır. Yani görünmeyen kirlerden, görünmeyen kirlerden, manevi kirlerden arınmaktır.
arınmak.
Abdestsizlik hali kirlilik halidir. Allah'ın huzuruna durmak için, namaz kılmak için. İşte biz abdest almaya hadesten taharet, temizlik diyoruz. Hades, görülmeyen kirlerden. Aynı zamanda cünüplük hali de gözde görünmeyen kirlerdendir. Hadesi asgar, hadesi ekber. Büyük hades, küçük hades gibi yorumlayabiliriz, değerlendirebiliriz. Cünüp iseniz büyük, abdestsizseniz küçük hades olmuş oluyor. Velhasılı yani cünüp durmak zaten cünüp, cenabet, cünüp. Yani bu şekilde durmak zaten haramdır da yok böyle bir şey. Anlatıyoruz işte, olur belki. İşte cünüp, cünüplük hali zaten o şekilde yaşamak, durmak, gezmek, tozmak haramdır. Değil namaz kılmak o şekilde, o şekilde durmak haramdır zaten. Demek ki büyük hades oluyor bu. Hadesten taharetin büyüğü oluyor. Abdestsiz gezebiliriz, dolaşabiliriz. Abdestsiz. Abdestsiz olsak hep iyi olur da. Abdestsiz hiç yere basmamış adam. Öyle mi? Aferin sana. Aferin yani. Ya. Evet. Ama ve lakin abdestsiz gezebiliriz de Allahu Teala'nın huzuruna durmak için, yani namaz kılmak için hadesten taharetin kısmı olan abdestsizlik halini gidermek, abdest almak gerekir. Biz buna hadesten taharet diyoruz. Öğrendiniz mi? Hadesten taharet ne demekmiş? Cünüplükten kurtulmak için boy abdesti almak, Allahu Teala'nın huzuruna durmak için abdestsizlik halinden abdest alarak kurtulmak, öylece namaza durmak. Hadesten taharet budur.
Ayrıca hanımları ilgilendiren konu ki eşleriniz var. Hayız ve lohusa hallerinde bulunmaya hades hali denir. Yani kadınların ay hali ve lohusa halleri de hadesten taharete girer. Hadestir. Hadesten temizlenme anıdır. Demek ki abdest alan insan hadesten tahareti yerine getirmiş olur. Cünüplükten kurtulmak için boy abdesti alan kişi hadesi asgar, büyük abdest yani büyük kirlilikten kurtulmuş olur. Hayız veya lohusa hali hadestir. Bundan kurtulmak için temizlenen, abdest alan ve abdest alan hadesten tahareti yerine getirmiş olur. Duyduk duymadık demeyin. Ben anlattım söyledim. Abdestsiz namaza gelen olmasın. Ya buyurmaya gerek var mı yani? Ya bu hoca da gülünç yani. Duyduk duymadık demeyin, abdestsiz namaza gelmeyin. E gelinir mi zaten? Yani hadesten tahareti biz arkadaşlar, hadesten, necasetten taharet değil. Ben şimdi hadesten taharet alıyorum. Hadesten taharet ne demekmiş? Abdest almakmış. Boy abdesti almakmış. Yani gözle görünmeyen manevi kirlerden kurtulmaya hadesten taharet denir. Namaza başlayabilmek için bunların ilk başta bunun yerine gelmesi lazım. Şartlarından birisidir, ilkidir. Ey iman edenler buyuruyor Rabbimiz. Ya eyyühellezine izâ kumtum ile salâ. Namaza kalktığınız, duracağınız zaman ne diyor Rabbimiz? Yüzünüzü, elinizi, ayağınızı yıkayın, başınızı mesedin buyuruyor ayet-i kerimede. Yani abdest alın. Biz bu ayetten ilham alarak anlıyoruz ki abdestsiz namaz kılınmaz, abdest alarak buna da hadesten taharet denir. El-Fatiha.